Efendim şimdi konuğumuzla devam edelim. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz bizimle birlikte. Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Hemen enflasyonla başlayalım. Şimdi Haziran'da enflasyon %1,37 olarak hesaplandı ve 143 temel başlıktan 112'si artış gösterdi. Nasıl değerlendirirsiniz? Beklenti bu yönde miydi?
Bugün Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı Haziran enflasyonu beklentilerin altında geldi. Yani piyasa beklentileri %1,6 civarındaydı. Ki eğer hakikaten piyasa beklentileri şeklinde gelseydi bir yatay seyredecekti. Yıllıkta yatay seyredecekti. Çünkü geçen yılın Haziran ayında da zaten 1,6 idi. Şimdi aylık olarak artış devam ediyor enflasyonda. Yıllıkta da çok ufak bir gerileme var. Yani %35,4'ten %35'e kabaca bu şekilde bir ufak gerileme söz konusu. Fakat bizde aynı hala dikkat çeken kalemler var. Yani bu aslında kışın Şubat ayında ya da Mart ayındaki enflasyonda da kendisini gösteren yine konut, eğitim ve sağlık alanındaki enflasyonist baskı devam ediyor. Yani orada aslında tamamen insan yaşamı ile ilgili işte herkesin eğitim hakkı var, herkesin sağlığa erişim hakkı var ve tabii ki barınma hakkı. Bu hakların aslında insanlarımız hepimiz karşılayabilmek için önemli maliyetlere katlanıyoruz. Bunlar manşet enflasyon üzerinde gelmeye devam ediyor. Yıllık bazda baktığımızda yani yıllık enflasyon %35 ama bu bahsettiğim konuttaki ya da bunun dışında eğitimdeki, sağlıktaki hepsi manşetin 10 puan, 20 puan üzerinde ve çok daha yüksek olduğu dönemlerde oldu.
Hı hı.
Aylık bazda da tabii ki yine özellikle bir Mart ayında eğitim enflasyonu manşetin yaklaşık 4 ayına kadar, 4 katına kadar çıktığı dönem oldu.
Hı hı. Evet.
Burada yani mal enflasyonunda evet bir gerileme var. Hizmet enflasyonunda Merkez Bankası özellikle bu alana çok sıkı para politikasıyla intikal edemiyordu ama sonuçta hizmet enflasyonunda da kısmi gerileme var ama hani şöyle hayatı dair hepimizin çok derinden hissettiği bu alanlardaki enflasyon oranları yüksek, yani kira açısından ya da sağlık açısından bunlar hala açıklananın üzerinde.
Hı hı. Peki şunu sorayım. Şimdi enflasyon Haziran ayında evet, beklenenden daha hızlı yavaşladı deniyor. Acaba bu durum faiz indirimlerinin yine yakın gelecekte yeniden başlayacağına dair ihtimali de güçlendirir mi? Ne dersiniz?
Şimdi tabii enflasyonla mücadele gerekçesiyle Merkez Bankası bir sıkı duruş sergiliyordu 2 senedir. Haziran 2023'ten beri. Önce kademeli, sonra biraz daha kararlı adımlarla yoluna devam etti. Tabii bu yüksek faiz politikasının şöyle de bir artı tarafı vardı. Yabancı sermaye ülkeye çekme açısından, böylece de döviz kurudaki sıçramalar da engellenebiliyordu. Fakat tabii ki bu çok baskılayıcı yapısı var. Özellikle şirketler üzerindeki konkordata sayılarını sizler de haberlerinizde dile getiriyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden yani geçen aynı dönemine göre konkordato ve tabii ki bunların sonuçlanmaları, yani kesin iflaslar geçen yılın aynı dönemine göre %50'ye yakın bir artış durumunda. Bu aslında bir yerden de büyümenin yavaşlamasına ve bütün kesimlerin çok büyük bir bedel ödemesine yol açıyor. Sonunun şöyle olması bekleniyor bu sürecin. Enflasyon düşüş trendini gerçek anlamda oturduğunda, yani hem mal hem hizmet enflasyonu açısından faiz indirimlerine bir kapı açılması gerekiyor. Şu anda 24 Temmuz'a kadar eğer yurt içinde ve yurt dışında, yani işte hem savaş hem işte bakın tarifeler var Amerika'dan bütün dünyaya uygulanacak. Hani tüm burada aksi bir gelişme olmazsa hani Merkez Bankası'nın 24 Temmuz'da faiz indirimi seçeneği kesinlikle önlerindedir diye düşünüyorum. Ve büyük olasılıkla da nerede kalmıştı en son? 19 Mart sürecinden önce %42,5'ta kalmıştı.
Peki. Hı hı.
Muhtemelen oraya kadar yine bir gevşetme alanı kendisinde bulabilecektir diye düşünüyorum.
Peki. Hocam şimdi sizden önce hemen paylaşmıştık yapılan zamları da, en düşük emekli aylığına gelen zam SSK Bağkur aylıkları %16.67 oranında bir zam görecek. Memur maaşları, emekli memur aylıkları da %15.57. Enflasyon kaybını tekrar kazandırabilir mi acaba?
Az önce bahsettiğim gibi TÜİK'in açıkladığı manşet enflasyondur ve bu 6 aylık enflasyona göre TÜİK verilerine göre herkes maaş zammını alıyor ve işte yani SSK, SGK Bağkur için evet bir memur ve memur emeklisinden bir puan daha fazla olmak durumunda kalıyor. Bu toplu sözleşmelere dayalı gerçekleşen bir oran farkı ama sonuçta herkesin dediğim gibi toplam gelirini nereye harcadığı çok önemli. Siz toplam gelirinizi Enflasyonun sepetindeki örneğin manşet enflasyonun yarısı kadar enflasyona sahip olan bir ürüne harcarsanız sizin için enflasyon yarı yarıyadır. Ama örneğin çocuğunuzu bir okulda okutuyorsunuzdur ya da yani Allah korusun ağır bir hastasınızdır. Sağlıkla ilgili, eğitimle ilgili az önce bahsettiğim gibi enflasyon çok daha yüksek ve siz gelirinizin hepsini buraya harcıyorsanız sizin karşılaştığınız enflasyon manşetin iki katıdır. O açıdan ki tamamen kişiye bağlı ve tamamen o kişiye özel bir enflasyon ve onun durumunda da enflasyon karşısında ve onunla mücadelede atılan adımlar çerçevesinde bir satın alma gücünde azalış ve reel kayıplar ortaya çıkıyor.
Peki.
Buradaki ortalama herkese gelen bir şeydir, zam. Ama yine hani gelir dağılımında bir takım dengesizlikleri çok ortadan kaldıracak bir şey değil. Kısmi bir iyileşmedir diyelim.
Peki Bakan Şimşek de vatandaşlarımız müsterih olsun. Gıda ve dayanıklı tüketim ürünlerinden eğitime, ulaştırmadan diğer birçok sektöre kadar enflasyonda belirgin bir yavaşlama başladı ve bu eğilimde devam edecek diyor. Çok teşekkür ederiz yayına katıldığınız için, aktardıklarınız için hocam.
İyi.
İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz. Çok çok teşekkürler.